Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nin girişimi ve destekleriyle Gaziantep'in ikinci Avrupa Birliği Coğrafi İşaret Tescilini alan Araban Sarımsağı, faaliyete geçecek tesisle sarımsak üreticilerinin ürünlerine katma değer sağlayacak. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi, Gaziantep Valiliği ve Araban Belediyesi işbirliğinde imzalanan protokolle Avrupa Birliği Coğrafi İşaret Tescili Araban Sarımsağı'nın katma değerinin artırılması amacıyla soğuk hava deposu yapılacak.
Araban ekonomisi için çok kıymetli olan e, beyaz altın dediğimiz sarımsağın makineleşmesi ve tesisleşmesi için bir protokol için sizlerin huzurunuzdayız. Öncelikle size çok teşekkür ediyorum. Ee, özellikle Araban'ımızda e, üretim kalitesi arttığı için e, önce bunun bir coğrafi işaretini aldık. Sonra da Avrupa Birliği coğrafi işaretini aldık. E, ürettiğiniz malı e, satmanız açısından çok önemli bir fırsat. Toz ve granül hale getirilip e, sarımsağın e, ağızdaki kokusunu alacak fakat antibiyotik değerini de koruyacak e, bir çalışma altyapısı hazırlanıyor. E, bu markalaşma sürecini artırıyor, katma değerini üretiyor ve Araban ekonomisini direkt ilgilendiriyor. Hem ilçe ekonomisini hem şehir ekonomisini güçlendirecek ve sürdürülebilir tarım, akıllı tarımda da önemli bir başlangıç olacak.
Bugün daha bir anlamlı coğrafi işaretli bir ürünümüz, Kaymakam Bey'in dediği gibi beyaz altının özelinde bir protokol imzalayacağız.
Evet.
Ve güzel bir tesis için imza atacağız. Gaziantep ilk deyişte böyle bir sanayi kenti, iş insanları kenti gibi akla geliyor ki doğrudur. Ama aynı zamanda çok önemli bir tarım bölgesi, çok önemli bir ziraat coğrafyasıdır Gaziantep.
Olabilir.
Sarımsaklar bunlardan biri.